Herkes gelir seviyesine göre ödesin. Fakirle zengin niye aynı faturayı ödesin ki? Bu zaten adaletsizlik olur. O yüzden destekliyorum şahsen.
Türkiye'nin gidişi iyi değil.
Esas adaletsizlik burada başlıyor.
Defalarca hüsrana uğradığımız için çok da güven vermiyor. Yani şu an hükümetteki hiç kimse bize güven vermiyor.
Uygulanır diye bekliyor, umut ediyor.
Gerçekten yapılırsa çok güzel olacağına inanıyorum canı gönülden.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, doğalgaz ve elektrik fiyatlarındaki destek politikalarının gelir gruplarına göre yeniden düzenleneceğini belirtti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düzenlese daha iyi olur. O kadar garibanlar var ki elektrik yakıyor. Fazla olunca ödeyemiyoruz. Tamam, devletimiz bize yardım ediyor. Etmiyor değil. Elektriğimizin yarı yarıya fiyatını ödüyor. Doğalgaz fatura parasını veriyor ama biraz fazla vermesi gerekiyor. Çünkü bizim dar değeri vatandaşlar kışın soğukta üşüyoruz.
Şöyle söyleyeyim, gayet iyi olur çünkü hani burada herkes, ya Türkiye'de herkes aynı kazanmıyor. Asgari ücretle çalışan kişi sayısı hem çok hem de asgari ücretle çalışmayan daha fazla alan kişiler de hani asgari ücretlilere göre daha az. Ve hani buna yönelik çalışmalar yapılması gayet tabii ki iyi olur. Çünkü şu anda asgari ücretle çalışıyor diye geçen birçok asgari ücretle çalışmayan insan var. Şu an ben çalışıyorum. Kendi şu an babamın yanında çalışıyorum. Normalde mesleğim bu değil, ben öğrenciyim. Benim aldığım maaş asgari ücretten bir tık fazla. Babamın yanında çalışan başka bir eleman asgari ücretle alıyor. Veya yan dükkanımda çalışan adam asgari ücretle çalışıyormuş gibi gösteriliyor fakat asgari ücretle çalışmıyor. Hani buna göre düzenlemeler gelmesi daha mantıklı olur.
Bir tek bir şey söyleyeyim. Allah sonumuzu hayırlı getirsin. Türkiye'nin gidişi iyi değil. Yatırım yaptım diyor, dış devlet yapıyor. Dış devleti zengin ediyor. Pahalılık desen yine yurt dışında pahalılık var diyor ya ama yine insanlar geçinebiliyor. Ben de yurt dışında yaşıyorum. Ama burada var ya 20 milyon açıkça söyleyeyim terörist ultra lüks hayat yaşıyor. 60 milyonun hepsi sefil bir hayat.
Yani bence gayet güzel olmuş. Bu anlamda da insanların, tabii herkes bir değil. Kimin gücü yetiyorsa ama benim için iyi olmuş.
Herkes gelir seviyesine göre ödesin. Fakirle zengin niye aynı faturayı ödesin ki? Bu zaten adaletsizlik olur. O yüzden destekliyorum şahsen. Yani bilmiyoruz ki şimdi nasıl bir teklif gelecek, onu bir görüp ona göre yorumlamak lazım.
50 liralık bir ürünü 50 liraya satılan, misal veriyorum, şurada bir tahin diyelim, atıyorum. 12.500 lira alan da 50 liraya satın alıyor bunu. 50.000 lira alan da 50 liraya satın alıyor. Zaten esas adaletsizlik burada başlıyor. Burada başlıyor yani. İkisi de aynı parayı kazanıyor olsa tamam ama dörtte birini kazanan da aynı fiyata alıyor, diğeri de. Eğer ki böyle enerjiyle alakalı bir şey düşünülüyor ise uygulamak lazım. Uygulamadıktan sonra sadece sözde kalacaksa konuşmaya gerek yok.
Ya tabii ki yani bunu başarabilirlerse çok iyi olur. Defalarca hüsrana uğradığımız için çok da güven vermiyor. Yani şu an hükümetteki hiç kimse bize güven vermiyor. Tabii ki gelir, yani gelire göre olmalı zaten. Asgari ücretliyle bir memur ya da bir işverenin vergisinin aynı olmaması gerekiyor.
Hayat kendisi pahalı zaten. Her şey pahalı. Daha da pahalılaşmaya devam ediyor. Alım gücü düşüyor. O şekilde. O zaman çok güzel olur gerçekten. Çok iyi olur. Çok mantıklı bir karar. Evet, bunu Ya gerçekten yapılırsa çok güzel olacağına inanıyorum canı gönülden.
Şöyle çok maaş alan çok öder, az maaş alanı az öderse o da doğal şey değil. Yani doğru bir şey değil. Ben çok maaş alıyorum diye çok ödersem, sen de aynı yakıyorsun, aynı kattayız, sen de az ödersen seninkini ister istemez benden alacak devlet. O da doğal değil. Ona da karşıyım. Herkes yaktığını ödesin, en güzeli o.
Olması gereken de bu zaten. Eğer gelir yani yüksekse fatura yüksek ödemeli, düşükse düşük ödemeli. Herkesin gelirine göre olması daha uygun olur yani. Umarım uygulanır, uygulanırsa çok güzel olur yani. Çok düzenli bir hayat daha normal yani. Özellikle sanayi bölgelerine çok güzel olur.
İnşallah düzenlenir. Biz de memnun oluruz. Uygulanır diye bekliyor, umut ediyor. İderler, dar gelirler gider, ne etmesin ki? Olur inşallah.
Uygulansa da daha faydalı olur millete. Herkes durumuna göre fatura öder, gelirine göre fatura öder. Herkes için iyi olur bence.